Selam herkese, yine yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün e, şu an önümde görmüş olduğunuz üzüm kolyelerden yapacağız. Bu seferki üzümlerim mor salkım üzümler olacak. Bunun için ihtiyacım olan sarı, mor ve yeşil. Yeşilleri arada kullanacağız. Salkımlarımız mor olacak ve beyaz yerine sarı kullanacağım arkadaşlar. Çok kolay bir üzüm tarifi. E, bu üzüm tariflerinin başka modelleri de var. Ama benim gibi böyle hızlı pratik yapmayı, e, hani çabuk bitmesini isteyenler için ben de kendimce böyle pratik bir e, kolye modeli geliştirdim diyebilirim. Şimdi hemen e, şu bağlama düğümlerini yapalım. Şimdi bu yapmış olduğum kolyemi kenara alıyorum. Şöyle bir de yakından göstereyim size kaldırmadan önce. Çok güzel duruyor boynumda. Ben yine misine kullanacağım. Misine şeffaf olduğu için gözükmüyor. Şimdi altı tane sarı alacağım. Sarımı şöyle döküyorum. Ve altı tane sarı geçiriyorum. Her videomda bunu dikkatli bir şekilde anlatıyorum. Burada da yine göstereceğim. Şimdi ipinizin en uç kısmına boncuklarımızı getirelim. Şöyle uç kısmını elimde tutuyorum. İğneden gelen tarafta bu tarafta zaten. Şöyle boncukların içerisinden geçiriyorum. Şöyle bağladım. altı tane boncuk yaptıktan sonra bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu e, videoyu uzun tutmamak, uzun tutup sizi sıkmak istemiyorum. Bağladıktan sonra bu fazla ipinizi de yine bu boncukların içinden geçirip çakmakla yakarsınız. Şöyle iki boncuk yana geçiyorum. Bu şekilde iki boncuk yana geçtim ve şimdi önce bir, iki, on altı tane sarı takacağım. on altı tane boncuk taktım. Ee, üzümlerimin arasında biraz daha mesafe olsun istiyorum ve yirmiye çıkarıyorum. on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. dört tane daha taktım. yirmi tane yaptım. Şimdi üzümü oluşturma noktasına geldim. Bir tane şöyle bunu da dökelim buraya. Bir tane yeşil alıyorum.
Ve beş tane mor alıyorum. Morlarımı da taktım ve şimdi ittiriyorum. Sıra sonuna kadar getirdim. Yine bu ucu burada elimde sıkıştırıyorum ve şu yeşilin içinden aşağıdan yukarıya doğru iğnemi çıkardım. Şöyle sıktırıyorum. Bazı şeyleri elimizle düzeltmeliyiz. Bakın ilk üzüm salkımım oldu. Şimdi bir tane daha yapmak istiyorum sizinle. Yine yirmi tane dolduralım boncuğumuzu. Sarı boncuğumu da yirmi tane taktım. Yine bir yeşil ve beş tane mor alacağım. Şöyle elimi sıkıştırdım ve yeşilin içinden çıkarıyorum. Bazı ürünleri yaparken el, el yordamı mı diyelim, böyle el hareketleri çok önemli. Şu şekilde tutup sıkıştırdım. Şimdi istediğimiz boyuta, büyüklüğe gelene kadar bu, e, üzümlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Ben mesela bu kırmızının, e, boncukları bir tık daha küçük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yapmışım. E, sekiz ila on üzüm, arada on üzüm koydunuz mu bir yetişkinin boynuna yetiyor. Ne çok sık oluyor ne çok dar oluyor. Ben de şimdi hızlı bir şekilde ürünümü tamamlayacağım. Mor salkımlı üzüm kolyemiz bitti. Çok da güzel oldu. Şöyle yakınlaştırmak istiyorum. Şimdi yine, e, bu salkımlarımızı artık takma noktasına getirmek için altı tane şöyle sarı takıyorum. Ve artık kapatıyorum. Yine başlangıçta yaptığımız gibi bitişini de bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Bir kere daha içinden döndüreceğim.
Sonra bağlayacağım, keseceğim. İsterseniz buraya e, papağan ağzı takacaksınız ya. Papağan ağzı taktıktan sonra büyük papağan ağzı kullanırsanız buraya da takabilirsiniz. Ya da buraya da klips papağan ağzı takıp kolyeyi kullanabilir hale getirebilirsiniz. Üzüm en kolay haliyle üzümlü kolye yapımını sizlere anlatmaya çalıştım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.